Alo.
Merhaba.
Selamun aleyküm.
Nasılsın?
İyi şükran, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun?
Oturuyor, oturuyor, oturuyorum.
Nerede oturuyorsun? Nerede?
Ben İzmir, İzmir oturuyorum, İzmir. أنا حبيبي ولا أجل أجل.
İzmir. أنت عربي؟
عربية عربية عرب عرب أنا عرب.
Ben ما أعرف عربي. أنت Türk iş.
سوري سوري عرب.
Lan ne Suriyesi be? Düzgün konuş be.
Suriye Arabıyım diyorum yarrak. Yalan mı söyleyeceğiz?
Yarrak sana, yarrak sana girsin.
Ay sen neler diyorsun?
Sana girsin mi?
Aa, yarak büyük küçük.
Büyük büyük.
Ay.
Sana girsin mi Alara?
Senin yarak kaç santim?
Sana kaç santim lazım?
Valla biz Suri büyük seviyor. Ben Arap büyük seviyor büyük.
Ama on sekiz santim var.
Oo, on sekiz valla büyük oldu. Ket kuru.
Girer sana kız.
Ay habibi.
Şenolek Habibi.
Ha, sen nerelisin?
Ben mi?
Hey.
Mardin. Mardin.
Mardin. Valla ben Kurmancı biliyorum biraz. Hadi çavay.
Başı.
Acı başım ben de iyi iyi iyi. I'm fine too.
Başım bu derdi kızra nakaşım.
Oo, sen ne diyor?
Niye?
Amla alakalı bir şey söyledi. Sen az önce ne dedi kozmos?
Kız hoşa kız demedi kız hoşa.
Sen sen kız seviyorsun.
He.
Ay benim de bende de kız var ha.
Kız da hoşa.
Aa, teşekkür ederim. Kızraş seviyorsun. Kızraştaki.
Ari ari.
Benimki kızraş.
Kız hoşa kız.
Ay sen evli bekar.
Ben bekar.
Ha, sen niye evlenmedin kro?
Ben daha küçük.
Kaç yaş senin?
yirmi iki.
Vay yirmi iki yaş senin ses olacak yaşı geliyor. yirmi iki imkansız.
Niye?
Ya imkansız senin yaş yirmi iki. Senin yaş daha büyük oldu. Yalan söylüyorsun. Kız kere.
Ben, ben soğuk almışım ondan.
Ha, e, sen de sen yirmi iki yaşında sen nerede yaşıyorsun?
Mersin'de.
Mersin. Ha. Vallahi ben kurt erkek seviyorum ha. Kurt erkek güzel oluyor. Güzel güzel.
Sen nerelisin?
Arap Arap.
Ya ne Arap? Arap değilsin.
Arap ben Suriye, Türkiye'de doğdum büyüdüm. Burada yıllardır burada yaşıyorum.
Ha, Kuzey Suriyeli hoş.
Wow, sen nereden biliyorsun?
Kuzey teci hoş ama. Denge teci hoş, Kuzey teci hoş. Sen nerede oturuyorsun? İzmir'de mi oturuyorsun?
Ee, İzmir, İzmir.
İzmir güzel.
Burada çok güzel kızlar var biliyorsun kız.
Nerede? İzmir'de.
Ee,
Ha, İzmir'de kızlar güzeldir.
sen hiç kız gördün?
Evet.
Nerede?
Her yerde.
Her yerde nasıl görüyor kız?
Ama senin kızını görsem iyi olurdu.
Hmm,
Evet.
Yani senin e, yarak büyük. Gir gir senin gir büyük oldu.
Evet.
Kaç santim senin gir?
on sekiz dedim ya.
Oo, on sekiz vallahi büyük oldu, ben kapatıyor on sekizi.
Niye girer sana?
Oo.
Ha, halkı halkı zeytaxım.
Haram haram haram. Oo, haram haram. Ana abi.
Ne ne
Haram haram zina.
ne çi haram lê qus xaşe ma haram çi
Oo. Haram haram zina zina önce evlenmek.
nereye ya?
Haram oldu haram haram. Kazza kere.
Ha quzete.
Bunda.
Bakın quzete.
Oo. E peki sen sen evlilik düşünüyor?
Ee, daha değil.
Neyden?
Daha kendime ev alayım, ondan sonra araba olsun, ondan sonra.
Hmm. Vallahi ben de istiyorum evleneyim. Benim yaş daha küçük. Benim yaş daha on dokuz, aile diyor evlendirecek. Amcaoğlu var. Ben istemiyorum amcaoğlu.
Ha, sen tam yaşındasın işte.
Hmm. He vallahi evet ama amcaoğlu diyorlar illa evlendirecek. Ben istemiyorum amcaoğlu. Sonra benden Kevin doğuyor.
Ha, quzete taze ya.
Aa.
Vatikan devixa.
Senin gerçek yaş yirmi iki değil, bana doğruyu söyle.
Hı.
Ben yaşlı seviyor, yaşlı.
Benim yaş dolu söyleyeyim sana. Ben sana şaka yaptım. Yaşım kırk.
Ha.
He.
Vallahi hiç belli olmuyor. Anlamadık sanki salak.
Kız gelip İzmir'de seni göreyim olmaz mı?
Ne zaman?
Ne zaman? Bu hafta içinde gelebilirim İzmir'e.
Vallahi.
He.
Ay vallahi güzel olur le.
Benim, benim tırım var, çalışıyorum. Şu an Suriye'deyim.
He. Vallahi sen, sen Suriye'de. Neresi Suriye?
He. Elbap.
Vay, Kamışlı Kamışlı gidiyorsun.
Yok, Elbap'tayım. Elbap'ı biliyorsun.
Ee, biliyor galiba, biliyorum ben.
Aa, ben oradayım. Yükü boşaltacağım sabah.
He, anladı anladı ben anladı, tamam tamam, güzel güzel güzel. Vallahi ben istiyor.
Ya
Sen peki sen gerçekten evli yoksa bekar? Hele bana doğruyu söyle hele.
ben, ben bekar bekar.
Hele doğruyu söyle, ben biliyor sen evli. Kral.
Kız bekarım bekar.
Vallahi.
He.
E ben sen peki şimdi sen evlenmek istiyor benim gibi genç gelin.
Sen yaşın kaç, sen de doğru söyle.
Vallahi benim yaş on dokuz.
Yok ya, hiç benzemiyor.
Nasıl benzemiyor? Kamera açayım göstereyim sana.
Hani aç.
İyi tamam, kamera açacak ben.
Bak,
Habibi. Ana habibi. Alo.
bana numaranı gönder, sana arayayım.
Türkü. La numara veremez ben. Kro Hüseyin dur.
Niye?
Hüseyin. Numara veremez ben. Vallahi kusura bakma. Hüseyin. Kro dur. Terbiyesiz.
Şeba.
He?
Niye?
Benim aile, benim telefon aile üzerine ben veremez, veremez. iPhone, aile, aile.
Sen numaranı vereceksin, telefonu vermeyeceksin ki.
La la veremez ben veremez. La.
Numaranı ver, gelip İzmir'de seni göreyim.
La la la. Utanıyorum ben, korkuyorum ben.
Bir şey olmaz, olmaz, korkma. Neye utanacaksın?
Hmm. Hmm.
Eri.
Biz ne yapacak buluşunca?
Ne yapacağız? Birbirimizi öpeceğiz.
Hmm.
He.
Haram.
Niye ağzını kapatıyor?
Haram haram.
Haram değil kız hoşa kız.
Zina zina.
Der ya o ne?
Sen Müslüman değil.
Ben Müslümanım elhamdülillah.
E haram oldu, evlenmeden yapmak haram, şeriat şeriat diyor, haram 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 oldu.
Ben, ben Müslümanın siki amı yoktur.
Wow.
He?
Terbiyesiz.
Bak sen gözlük de takıyorsun, gözlerin görmüyor.
Gözlük, korona da gözlük takıyorum ben kız kere.
Gözlük takmıyor.
La. E peki sen şimdi sen e, sen istiyor evlenmek, e, çocuk yapacaksın.
Evet.
Valla ben de istiyor çocuk.
E, tamam.
E tamam ben istiyor çocuk yani ben böyle sana ben çocuk verebilir yani benim performans güzel Suriye büyük oldu.
Hala güzel.
Büyük oldu bizim.
He.
Büyük oldu bizim.
Evet.
Büyük oldu bizim.
Güzeldir.
Bizim diyor büyük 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 oldu sen beğendi büyük.
Hani birlik?
Hey.
Benim birlik büyüktür.
Benimki de büyük.
Hani bakayım?
Kız da kere görmüyorsan ben gözüne sokacağım he.
E, Kız, kız görünüyor kız.
Kız değil kız değil kir kir. Yarrak yarrak görmüyorsun.
Hani çıkar?
Le le haram haram haram. Benim yarak var sen istiyor.
He gel.
Geleyim.
He gel.
Ben de yapacak bir kere sikecek ben de istiyor.
Tamam.
Olur. <coughs>
He ben önce sana ağzına veririm.
He.
Olur.
He.
Ha.
Ben de sana verir olur.
Ha, Hani hani ki yok ki hani çıkar bakayım hani.
Le le haram haram zina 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 le. Göstermek yok.
Ne, ne.
Göstermek yok. Ben sana kara büyü yapacaksan böyle konuşuyor. Terbiyesiz.
Tamam sen, sen kara büyü yap ben de sana koyayım.
Aa, sen bana lanet okuyor. Öyle sen bekle kara ben sana şimdi kara büyü yaparsam. Vallahi benim adım da Hadime değil. Ha. Habibi ولا أنا حبيب حبيبي أنا عجبتني ولا أنا Sen bekle ben şimdi sana kara büyü yapacak kız zekeri.
Kara büyü yap ki mi kız hake.
Terbiyesiz. Sen nasıl bana öyle şeyler diyor?
E devi hake.
Ben sen bekle ben sana lanet okuyacak senin yara kalkmayacak. Ben sana otizm büyüsü ekleyecek. Yarak indirme büyüsü yapacak ben sana. Kuro hele sen bekle.
Benim yarrak benim yarrak her zaman kalkıyor. O sana gülüyor.
Kuro sen bekle hele sen görecek. Sen görecek. Sen daha büyücü gücü görmedin. Sen al sen hele bekle kuro. Ben sana şimdi kara büyü yapacak.
Hadi hadi hadi.
على حبيب على انت تجيبي حبيبي ولا ايفون اوني لا أنا حبيبي ولا.
Ne oldu?
Ben seni lanetledim, lanetledim. Seni lanetledim, sen bekle, senin yarak daha bir kere kalkmayacak. Sen bir kadının yanına girecek.
E benim yarak benim yarak inmiyor ki hiç.
Aklında bulunsun bu. Sen bir kadının yanına gittiğinde senin yara kalkmayacak. Sen artık çocuk da yapamayacak.
Benim yarak inmiyor ki.
Sen bekle. E, o zaman ben yanlış büyü yapmış. Demek ki senin yarak indirmeme büyüsü yapmış. Senin yarak hiç inmeyecek o zaman.
Ha, sen benim yarağımı şey başka büyü yaptın hep kalkıyor.
Hmm. Ben yanlış büyü yaptım.
He yanlış büyü yaptın.
Wow, Allah senin yüzünden oldu. Kız zeka televizyon telefondan yapınca yanlış oluyor. Ben yara kaldırma büyüsü yapmış.
Tam sa-
Habib.
tam sana yaradı işte. Ha.
Hmm. Kura benim de yarak var.
Hani çıkar?
Wow, kura ben kendime yapmış, benim yarak gitti. Wow. Vallahi benim gitti yarak.
Senin göt,
Kalkmıyor. Kaçı kalkma kızım. Kalkmıyor benim yarak var. Yarak indirme büyüsü kendime yaptı.
senin götün daha güzel.
Wow. Burası ne diyor?
Hani bir ayağa kalk bakayım götün nasıl?
La la haram haram kız zekeri.
Hele bir kalk ayağa götüne göreyim ben.
La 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 la. E sen şimdi senin yarak inmiyor. Ben sana yanlış bu yaptı.
He şimdi tam kalktı.
Allah Allah seni bildiği gibi yapsın. Tamam ben kapatıyorum.
Hele bir kalk ayağa götünü göreyim.
La la kız zekeri kapat. Dayı götçü çıktı. Buna da işlemiyor. Böyleleriyle baş edemiyorum arkadaşlar. Ne yapayım?